Herkese merhaba. Bu videoda kendi tasarlamış olduğum 1000 wattlık ve 3000 wattlık solar jeneratörlerin incelemesini yapacağım. Gördüğünüz gibi 4 tane model var ama 2 tanesi aynı. Bunun bir tanesini istersem 5000 watt 5 kW'lık bir sistem yapabilirim. Yine 10 kW'ya kadar batarya eklenebilir hale getirebiliriz. Öncelikle şurada 1000 wattlık bir solar jeneratörümüz var. 1000 wattlık tam sinüs inverter var ve 2000 watt pik gücüne sahip. Her iki prizden 500-500 toplamda 1000 watt güç çekebiliriz. Üstünde USB çıkışları bulunmakta. İki tane cep telefonumuzu şarj edebiliriz. Çakmaklık portu 12 volt 180 watt'a kadar destekler ve dijital volt göstergemizde yine kutu üstünde mevcut. Yan tarafında da LCD paneli görmekteyiz. Buradan da bataryanın şarj olduğunu, bypass işleminin gerçekleştiğini, alttaki düğmelerden de bunları ayarlama işlemi yapabiliyoruz. Kutunun arka tarafında iki tane fan görmekteyiz. Bir tanesi şarj işleminde, bir tanesi de inverter çalıştığında aktif oluyor ama kutu içeriği sıcaklaştığında her iki fan da devreye giriyor ve içeriye soğutuyor. Şebeke fişini görmekteyiz. Buradan da hem UPS özelliği hem de şebeke şarj işlemini buradan yapabiliyoruz. Kutunun diğer tarafında iki tane kutup başlığını görmekteyiz. Buradan istersek araç bataryalarımızı, istersek aracımızdan bu cihazımızı şarj edebiliriz. On off açma kapama anahtarı. Burada da solar girişlerimiz mevcut. Burada da 2 kW'lık bataryaya sahip. Tabi bataryamız gördüğünüz gibi Leto titanat batarya, ortalama 82 yıla kadar ömrü var bu bataryaların. Bunlar A kalite 10C sürekli 20C pik gücüne sahip bataryalar. 3 kW'da tam sinüs inverter var. 100 amper şebeke şarjı, 100 amper MPPT bulunmakta. Bataryamızı istersek 30 dakikada tam şarj yapabiliyor bu çok güçlü cihaz. Üzerinde de iki tane priz var. Her birinden 3000 watt güç çekebiliriz ama her ikisini aynı anda kullanacağımız zaman 1500-1500 watt güç çekmemiz gerekiyor. Yine üzerinde çakmaklı portları, dijital voltmetre, USB çıkışı bulunmakta. Buradan cep telefonlarımızı şarj işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Kumanda panelinden de bütün parametreleri ayarlama işlemi yapabiliyoruz. Yine cep telefonu üzerinden Bluetooth'la bağlantı kurarak cihazla iletişim kurup içindeki ayarları değiştirebiliyoruz. Kutunun yan tarafında şebeke prizi bağlı cihazda Burada da güneş paneli kablolarını görmekteyiz ve güneşten gelen enerjiyi bataryalarımıza depoluyor. Kalan enerjiyi de evimize aktarıyor. Burada da iki tane kutup başlığı var yine. Buradan da 24 volt 100 ampere kadar güç çekebiliyoruz. İstersek 24 voltluk bataryalarımızı bu cihazla şarj edebiliriz. İstersek 24 volt araç alternatöründen bu ürünümüzü şarj işlemi gerçekleştirebiliriz. Ben şu anda bu cihazı kendi evimde kullanıyorum. Gördüğünüz gibi evimi bu cihaz üzerinden besliyorum. Şu anda bu cihaz görmüş olduğunuz bu cihaza bağlı ve o cihazı şarj ediyor. O cihazım da hemen altındaki 3 kW olan cihazıma bağlı ve onu şarj ediyor. O cihaz da 1000 wattlık cihazıma bağlı. Bu şekilde birbirlerine şarj işlemi gerçekleştirebiliyor. Biraz önce de bahsettiğim bu cihazla bu cihaz aynı. İkisinde de batarya kapasiteleri, invertörleri, her şeysi aynı. Yine kumanda paneli var. Gördüğünüz gibi 3000 wattlık bir tam sinüs inverter takılı. Şebekeden 100 ampere kadar ve güneşten 100 ampere kadar destekliyor. İçinde lifepo 4 bataryalarımız var. Batarya sağlığımız için biz bunu 50 amperle sınırladık. Ama istersek 100 ampere kadar çıkartıp 1 saatte bataryalarımızı şarj işlemi de gerçekleştirebiliriz. Üzerinde dijital voltmetremiz, USB çıkışımız ve çakmaklık çıkışımız bulunmakta. Yan tarafında açma kapama anahtarımız, yine kutup başlığımız 25.6 volt 100 ampere kadar destekliyor. Buradan yine 24 voltluk akülerimizi şarj edebiliriz. 24 volt araçlarımızdan bu cihazı şarj işlemi gerçekleştirebiliriz. Altında yine solar girişlerimiz mevcut. Oradan da 4000 Watt'a kadar güneş paneli bağlayabiliriz. 3000 Watt'lık cihazımızla evimizde hangi ürünleri çalıştırabiliriz? Öncelikle büyük boy buzdolabı, televizyon, aydınlatma, çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi çalıştırabiliriz. Tabii ki bulaşık makinesi ile çamaşır makinesini aynı anda çalıştırmamamız gerekiyor. İkisinin gücü 3000 Watt'ı geçeceği için inverter arıza verebilir. Her birini güneş varken gün içinde arka arkaya da çalıştırma işlemi yapabilirsiniz. 1000 wattlık olan cihazımızla 90 litreye kadar olan buzdolaplarımızı 24 saat çalıştırabilir. 82 ekran 6 televizyonlarımızı 5-6 saat çalıştırabilir. 9 watt LED ampullerimizi 48 saatten fazla çalıştırabilir. Yeterli olan güneş paneliyle 24 saat döngü yaratarak karavanınızda, bağ evlerinde bu 1000 wattlık sistemi kullanabilirsiniz. Karavanda, bağ evlerinde en çok kullanılan cihaz zaten 1000 wattlık. 1000 watt'a kadar olan bütün cihazları çalıştırabilir. Çünkü içinde tam sinüs bir inverter var.
Evimize gelen elektrikten daha stabil 230 volt ayarladığımızda 50 Hz olarak stabil olarak 1000 Watt'ta bile 230 volt sabit voltaj vermeye devam eder. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.